Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bambu çoraplar hakkında küçük bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Evet, dikişsiz bambu çorapların ömrü. Sizce dayanıklı mı, dayanıksız mı bu bambu çoraplar? Bakacağız şimdi. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Ömürleri uzun da olabiliyor. Arada bir ittirenler kısa da verebiliyor. Şöyle ki biraz da ömrü ayaklarınıza bağlı, topuklarınıza bağlı. Çünkü ben 6 aydır kullanıyorum. Bir bambu çorap hala dayanıklı. Topuklarımda nasır falan yok, çatlak yok. Ama 3 kere kullandım. Yani 3 defa giydim. Evet, 3 defa giydim. Tam net bilmiyorum ne kadar bende durdu. Ne kadar durduğunun bir önemi yok. 3 defa giydim, topuk yırtıldı. Allah Allah dedim, ne oluyoruz? Dayanıksız mı falan derken diğer bambu çoraplarım var. O hala dayanıyor. Yani demek ki arada bir kötü çıkabiliyor. Eğer kötü çıktığını görürseniz, denk gelirseniz sakın ola ki bambu çoraplardan vazgeçmeyin. Gayet rahat çoraplar, güzel çoraplar. Tabi sevmeyen olabilir. Sevmeyen olabilir. Onun fikri. Ama bambu çorapların ömrü uzun genellikle, güzel ve ortopedik bir hissiyat veriyor. Sizlere bu videodan bu kadar diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tavsiyeler üzerine bugün bambu çorap konuştuk. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.